Yeni bir vlog hoş geldiniz arkadaşlar. Ben güne lahmacun hamuru yoğurarak başladım. Bugün günlerden pazartesi. Çocukları okula bıraktım. Bırakmadan önce biraz hamur yoğurdum lahmacun için. Evde malzeme yoktu. Onları bıraktıktan sonra alışverişe gittim. Bir tane kereviz aldım. Portakallı kereviz yaparım diye. Salça aldım. Salatalık aldım. Şu kırmızı biberlerden, yeşil biber, iki tane domates püresi aldım lahmacun için. Şu kaynamış yumurtalardan aldım. Çocuklar seviyor. Bir paket tuz. Ege bunu çok sevdiği için bir tane çekirdek içi çiğdem içi aldım. Limon, yeşil biber. Onu gösterdim bilmiyorum. Biraz şöyle domates, hiç güzel değil domatesler bu ara. Niye bilmiyorum. Şu taze soğandan aldım. Brötchenler şöyle 95 cent, 6 tane var galiba içinde, ondan aldım. Maydanoz. Ondan sonra 1 kilo da kıyma aldım. Şimdi başlıyorum. Böyle bugün çok böyle koşuşturmalı bir gün. Niye anlamadım. Stresli. Pişman da oldum yani bu lahmacun işine başladım diye. Neyse, ben hemen şunları yerleştiriyorum. Hamur artık uzun süredir beklediği için iyi olmaz. Hemen içi hazırlayayım. Ondan sonra yavaştan lahmacuna başlayalım. Böyle hani çok hamur işinden anlayan bir insan değilim ama mecburum. Çocuklar istiyor. Çocukların canını çekiyor. O yüzden elimden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışıyorum ben de. Bezeleri ayırdım. Şu an kaç tane beze var açıkçası bilmiyorum. Hepsi boy olarak birbirinden farklı. Zaten tam yuvarlak yapmayı daha başaramıyorum. Yani ben hamur işinde hiçbir zaman iddialı birisi değilim. Çocuklarımın canı istedi. Almanya'da böyle Türkiye'deki gibi hemen ulaşamadığınız için evde yapmanız lazım. O yüzden ben de deneme yanılma, bazen <laughs> yanlış yaparak öğreniyorum açıkçası. Şöyle şekillerini göstereyim. Söylemiştim ya az önce çok iyi yapamıyorum diye. Mutlaka aranızda çok iyi yapanlar vardır ama ben bu kadar yapabiliyorum arkadaşlar. Anca bu kadar oluyor. Önemli olan çocuklarımın yemesi. Temin de söylediğim gibi. Pişenleri de size bir göstereyim. Aradan kaç saat geçti bilmiyorum ama lahmacunlar bitti. Yaptım. Yani harika olmadı ama gayet de çocuklarım sevdi. Yendi yani, biraz kaldı. Şimdi çocuklara hazırlayacağım. Ege domatessiz istiyor. İlknur'a domates keseceğim arasına.
Yani umduğumdan daha iyi oldu arkadaşlar kısacası. Çok fazla iç kaldı. Yarın da hamur yoğuracağım. Onları da pişirip buzluğa atmayı düşünüyorum. Ama bugün yapamam. Yani yok artık, bitti bende. Böyle yarın görüşürüz. Çünkü çok yoruldum. Hemen pijamalarımı giyip köşeme çekilmeyi <laughs> düşünüyorum. Saat 7'ye geliyor. Çayımı yaparım. Biraz dinlenirim.
Şimdi karşılıklı camları, kapıyı, balkonun kapısını havalandırıyorum. Kahve yapayım dedim. Kahvem bitmiş. Şurada işte kavanoz. Bakın hem onu da göstereyim ya. Konudan yine konuya atlıyorum. Kavanozlar nasıl güzel durdu değil mi? O Action'dan aldıklarım. Buna koydum. Çekirdekten kahve çekeceğim şimdi. Mutfağı dün akşam açıkçası toplamadan yattım. Saat 1 filandı. İlknur'la birlikte YouTube'da şeye bakmaya başladık bu arada. Böyle mıknatıslarla ya da büyük böyle kepçelerle, özel kepçelerle altın para bulanların vloglarına, videolarına bakıyoruz. Ona takıldık. Geç yattık. İşte az önce de uyandık. Yine tatilimiz var. Tam bilmiyorum. Bilmiyorum arkadaşlar vallahi. Artık bıktım. Almanya'nın tatillerinden ben bıktım. Yani çocuklarımın evde olması bana hiçbir zarar yok. Aksine mesela geç yatıp geç kalkıyoruz onlarla bir falan. Ama şöyle bir şey var. Çocukları tekrar okula adapte etmek çok zor. Gerçekten çok zor. Ve buradan kayıtlarda kalsın. Buradan da söylüyorum. Bunu yıllardır söylüyorum. Okul sistemini kaldırmaya çalışacaklar. İşte sizinle bir sırrı paylaşıyorum. Neyse. Toparlanalım. Biraz evlerimi toparlıyorum. Diyorum şu terliklerimi giymeyeceğim. Boyum daha da uzun oluyor. Evet, şimdi rahat pijamalarım üstümdeyken kahvemi içiyorum. Balkon takımım geldi. Balkon takımımı da inşallah bugün kuracağız. Balkonum temizdi ya. Şimdi kahvemi içerim, balkonu yıkarım. Ondan sonra çocuklarla şey yaparız. Balkon takımını kurarız. Belki onları da çekerim. Ve mutfağı toplamam gerekli. Mutfağı topladıktan sonra da şeye gideriz. Allah nasip ederse. Alışveriş. Ama benim buzdolabımın da temizlenmesi lazım.
Şöyle kendime kraker hazırlıyorum arkadaşlar. Size de göstereyim. Bu benim bunu ilk denemem. Bakalım nasıl olacak. İçine biraz su, zeytinyağı, işte deniz tuzu da koydum. Çiğdem, keten tohumu, chia tohumu, kabak çekirdeği. Hepsini böyle karıştırdım. Şimdi pişireceğim. Hatta kahvaltıma yetişirse bundan iki böyle parça yerim. Yumurta, yeşillik böyle İnşallah ilk öğünümü tamamlarım. Bir de şurada da yapraklarım var. Görüyorsunuz aşağıda. Onları şimdi haşlayacağım. Sarma yapıyorum. Sarmada da ilk denemem tek başıma. Kendime başarılar diliyorum. Görüyorsunuz ki şimdi hala ben mutfaktayım. Aradan saatler geçti. Suyu kaynatıyorum. Şu yaprakları haşlayacağım.
Bunları buzluğa atsam mı atmasam mı kararsızım. Bir duruma göre bakacağım. İç burada, içi hazırladım. Az mı çok mu oldu hiçbir fikrim olmamasıyla birlikte kalanı ne yaparım bilmiyorum. İnşallah çok olur, az olmaz. Burada da sabah kendime kraker şeklinde yapmayı planladığım ama başarılı olamadığım keten tohumu, işte çiğdem içi, onları yoğurda ekler yerim, salataya ekler yerim. Onları tabii ki de çöpe atmıyorum. Hiçbir şeyimizi çöpe atmıyoruz arkadaşlar. Yapraklarım çok. Bakalım nasıl olacak bilmiyorum. Böyle yıkadım. Şimdi su kaynasın. Ondan sonra Allah nasip ederse kızımla oturup başlıyorum. Ben hiç sevmiyordum arkadaşlar evlenmeden önce yemek işini. Rahmetli annem çok güzel yapıyordu. Şimdi pişmanım, evet. Keşke onunla oturup ben de yapsaydım. İlknur'la şimdi birlikte yapacağız. O istiyor. Öğrensin hem. Böyle mutfak bu taraf çok kötü. Şimdi bir de onları toplayayım. Bir yerlerde görüşürüz. Belki sarmayı sararken de çekerim, bilmiyorum.
We've shared laughter, tears and joy, and we'll create new memories we will enjoy. We'll always have each other's back. You and me, we will never lack. Whenever you need me, I'll be
Sarmayı İlknur'la birlikte sardık. Şöyle. Bunlar da kalan yapraklar. Şimdi bunları buzluğa atacağım. Bunları da pişirmeye koyuyorum. Vallahi umduğumdan daha güzel oldu. Kızım da çok güzel sardı. Evet. Allah nasip ederse bir dahaki sefere de içini hazırlamayı göstereceğim. Artık kendisi de yapabilir. Çünkü sarmayı çok seviyor. Böyle arkadaşlar. Yani göz hakkınızı helal edin. Bu örtüyü de bunun üstünde bırakacağım. Çünkü çocuklar boya el işi yapıyorlar. İyi oldu bu yeni bir örtü alana kadar. Şöyle bize hem de idare eder. Çeyreği yendi bile. Yalnız bir hata yapmışım dostlarım. Çok limon koymuşum. Limonunu biraz daha az koysaymışım okeymiş. Gerçi ben ekşiyi pek sevmediğim için hani limon bende biraz sıkıntı oldu. Şuradan da alacağım. Vallahi harika. Bunu da yapamazsın be kadın dedirten bir sarma oldu. Ben o kadar çok krem sürdüm ki. Şu an nasıl belli oluyor mu tam bilmiyorum. Ama gerçekten çok krem sürdüm. Neyse giyindim, yine bir kıyafet değişikliği. Şu kırlentileri de görüyorsunuz değil mi? Şu ikisini açacağım. Daha buraları toplayamadım.
Şimdi alışverişe gidiyoruz. Eğer geç kalırsak hiçbir şey bulamayız. O yüzden dedim çocuklara hazırlanın. Hep birlikte bir alışverişe gidip gelelim. Alışverişte çekmem ama eve geldikten sonra ne aldığımı çekerim diye düşünüyorum. Çünkü çocuklarla çok stresli oluyor. O yüzden geldikten sonra Allah nasip ederse çekerim. Alışverişten daha yeni şimdi geldik. Ne aldığımı size hem göstereyim hem de yerleştireyim. Şöyle 6 paket şu sütlerden aldım. Bunlar indirimdeydi. İyi oluyor. Verin marka sütler. Bundan aldım. Şöyle kaldırayım. Bir tane kedi kumu aldım, bir paket. Aslında XXL ürünleri oluyor ama acildi. Bir tuvalet kağıdı, bir tane de mutfak havlusu aldım. Normalde bunlar 20'lisi aynı fiyattı. 16'sı aynı fiyata denk geliyor şimdi. 16'lı yapmışlar yani. İçeri gidecekleri böyle koyuyorum. Lidl Plus'ta bunlarda bir indirim vardı ama ben 2 tane aldım. Diş macunu bitmişti. Diş macunu, domates, şu ekmeklerden aldım. Şu iceberg salatlardan aldım. Normalde 2 tane kabak almıştım ama kasada bir tanesi düşünce ötekini bıraktım. Makarna aldım. Şu şeylerden aldım. Böğürtlen. Bir de bezelye, sarımsak ve şu XXL 2,5 kiloluk tomuslardan aldım. Bu tamam. Tost ekmeği aldım. Yine yumurta aldım. Bizde çok gidiyor. Şu krosanlardan çikolatalı aldım. Cookieslerden aldım. Sıvı sabun. Lidl'inkinden çok memnunum. 2 kilosu 2 euro. Şu bretzellerden 55 santi salatalık. 2 tane salatalık aldım. Baharat aldım. Karabiber ve kurkuma. Yani zerdeçal. Kivi 2 tane. Bir tane zencefil yarım. Böyle. Bu da boşaldı şimdi. Bunları düzgün yerleştireceğim. Of, şu ikinci poşetteyim. Bir tane pizza Teig aldım çocuklara. Pizza hamuru. Şu yeşilliklerden roka, ıspanak karışık oluyor ya, onlardan aldım. Şöyle bir paket çerez aldım. Fıstık ezmesi XXL ürünlerindeydi. Şöyle 4 kilo un aldım. Bunlar iyi oluyor. Hatta keşke 2 paket daha alsaydım ama ev çok sıcak, çok çabuk böcekleniyor. 4 litre yağ aldım. Rapsöl. Bunlar daha sağlıklı deniyor. Aa, bir paket daha çıktı süt. Şöyle bir tane de bu. Ne ya bu? Bu Ay olamaz. Neyse, bunu aklıma geldiğinde yazarım alta. Bir tane bulaşık deterjanı. Yine makarna. Makarna. 2 paket salça. Sirke. Şöyle. Ay olamaz. Hot dog ekmeği. Ondan sonra bir tane şu müslilerden çocuklara XXL tavuklardan aldım. Kaç kilo? 2 kilo. 8 euro tuttu. Şöyle koyalım. Böyle bir paket şu biberlerden aldım. Dolma yaparım. Tabii ki vazgeçilmezim. Çamaşır suyu. Şöyle. Şeker aldım yine aynı şekilde. Ay buzluk ürünlerine koymuşum. Şöyle bir paket çilek. Başka. Kaşar peynir. Salam. Hot dog için buz. Yine makarna. Makarnayı abartmışım. Bir tane şu bitter çikolatalardan ve domates sosu. Başka? Bir de deterjan aldım. Normal marka, yani Lidl'in kendi markasından. Onu da orada içeride. Başka var mı? Bir bakıp geliyorum hemen. Hem de şunları yerleştiriyorum. Şu deterjandan aldım. Aldıklarım bu kadar. Bunların hepsine 129 kusur ödedim. Yani 130 euro ödedim. Hepsi böyle arkadaşlar. Çayımı demledim. Mutfağı da toparladım. Temizledim. Şimdi şu kekten yiyeceğim. Biraz kaldı zaten. Ondan sonra oturup şimdi rahat rahat hem çayımı içerim hem de edit yaparım. Akşamı şu saatini çok seviyorum. Ege'ye de kitap okuturum. Onu da yatırırım. Ondan sonra gün bitiyor. İlknur biraz daha oturuyor da Ege erken yatıyor. Şöyle biraz açık mı oluyor? Şöyle oturmadan önce size yine masamı göstereyim. Bakın nasıl güzel oldu. Gayet iyi oldu. Şurada da kırlentilerim. Ege'nin yastığı orada. Bilerek onu burada tutuyorum. Bazen yatmak istiyor. Bunlara yatma, ona yat diyorum. O yüzden orada duruyor. Kızım da siliyor, süpürüyor. Valla ben ilk önce bir süpürdüm güzelce. Ondan sonra bunu gönderdim. Şöyle siz de görün, bakın nasıl güzel süpürüyor. Çok memnunum. Çok memnunum.